Gününden bugüne kadar bir kere aramamış. Yazdım aradım dönmedi bana.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aslı ile Kayahan gene Seda Sayan'da bir küsüyor, bir barışıyor, bir küsüyor, bir barışıyor. En son arka plandaki yazı dikkatinizi çekmiştir. Kayahan Aslı'dan ayrıldığını herkese beyan ediyor, bildiriyor. Ve bu arada videoyu görüyorsunuz. Videoda benim normal dağlarda, bayırlarda gezdiğim videolardan ekleme yaptım. Kendim konuşurken en azından arka planda biraz daha kafanız rahat olsun diye yapmış oldum, uygulamış oldum. En sonunda işte bunları da görürseniz, beğenirseniz ayrıyetten bu tarz videoların devamı için de yorum yapabilirsiniz. Evet, konumuza geri dönelim. Kayahan diyor ki Aslı'ya, ben diyor Iğdır'a gitmek zorunda kaldım. Memlekete diyor işlerim vardı diyor. Ama ve lakin diyor Cuma gününden beri diyor bana bir kere bile dönüş yapmadın diyor. Pazar günü Iğdır'a gitmiş. Yani arada Cuma var, cumartesi var, pazar var. Aslı da diyor ki Iğdır'a diyor eski sevgilinle buluşmaya gittin diyor. O nedenle diyor ben sana orada rahatsız etmemek için aramadım, şey yapmadım diyor. O da diyor ki eski sevgilimle alakası yok diyor. Ben sen diyor ondan sonra beni diyor bir kere bile arayıp sormadın diyor. Meğerse Kayahan ulaşmak için bayağı bir aramış. Ama en sonunda Aslı engellediği için ulaşamamış. Başka bir numara üzerinden Aslı'yı aradıktan sonra ancak öyle ulaşabilmiş.